Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Esma Nur ablam var. Bugün Happy Glass çekeceğiz.
Merhabalar. Happy Glass yani mutlu bardak oynayacağız. Start'a basıyor Oğulcan'ımız. İlk bölümü Oğulcan yapmaya çalışsın.
Aa. Ay.
Aferin <laughs> Oğulcan'cım.
<laughs>
Sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise sıra bende.
Yıldızları kaçırmayacağız. Çok yıldız yaparsan o kaçırıyor.
Bu şekilde yaptım.
Aa.
Niye saniye saydık anlamadım. <coughs> Evet, doldurduk.
Aa, oldu.
Ve bardağımız mutlu oldu.
He, hem de üç. Aa.
Sürahimize de su doluyor arkadaşlar. üç yıldızımızı da aldık. Next level diyoruz, yani bir sonraki levele gidiyoruz. Ve sıra Oğulcan'da.
Aa.
İlk başa Oğulcan'ımız yapıyor. Evet, bardağımız doluyor mu? Doldu.
Doldu.
Happy Glass.
Oo, yine.
Bar sürahimizin yüzde yirmi biri dolmuş arkadaşlar. Ve bunu da üç yıldızla yaptık.
Sıra yine.
Şimdi sıra bende. Hmm, bunu nasıl yapabiliriz sizce arkadaşlar? Size de bir saniye veriyoruz. beş saniye vereceğim. Siz de nasıl yapabileceğinizi yorumlara yazın.
Yorumları yazmayı unutmayın.
beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
üç, iki, bir.
Tamamdır. Hakkınız bu kadar şimdilik. Yorum yazmayı da unutmayın. Ben şöyle bir şey yaptım. Buradan gelip buraya akar diye düşünüyorum ama bence çok yanlış yaptım Oğulcan. Dolmadı arkadaşlar. Ben yapamadım. Şimdi sıra Oğulcan'da. Oğulcan'da yani. Bir bakalım Oğulcan yapabilecek mi? Dur, mikrofon yerini tutma. Öyle miydi? E, uçtu ama su uçtu.
Dur dur. <laughs> Dur olmadı.
Arkadaşlar su uçabiliyor mu ama? Su uçamaz ki.
Dur dur. Dur yer.
Su öyle yuvarlanmaz ki.
Dur. Dur yere kay. Dur olmadı. Tekrardan.
Ama ben sıra bendeydi.
Dur.
Dolacak mı? Ama su uçuyor. Su uçar mı?
Ben... Aa!
Aa, oldu. Tamam.
<coughs> Bu sefer ben kazandım yine.
Şimdi sıra ben. Bu levelimizi de atlıyoruz.
Sen yap.
Next level diyoruz. Allah, bana da hep zor geliyor kardeşim.
Ben kolay yapıyorum, sen.
Şimdi arkadaşlar buradan kaçmasın diye buradan alıp buraya.
Ben şuna, şuna bastım ben.
Allah, yanlış yaptık ayol.
Aa! Aa, gösteriyor şimdi.
Bir kere daha yapmak istiyorum. Bana ne? Bir kere daha denemek istiyorum. <laughs> Dur.
Ama şimdi gösteriyor.
Ama sıra bende, bana ne? Sadece buraya mı yapacağız ama ya oradan uçarsa? Arkadaşlar bu su uçar mı? Su uçmaz ki.
Dur, dur.
Böyle bir şey yok. yüzde otuz beşini doldurduk sürahinin arkadaşlar.
Ver.
Mikrofon yerini tutuyorsun oğlum. Şimdi devam ediyoruz.
Oh. Yap bakalım bize bunu. Bence bu böyle değildi. Ben bunu hatırlıyorum. Ben yapabilir miyim?
Ya.
İyi tamam hadi yap.
Dur.
üç, iki ve bir.
Sıfır.
Yapın. Bu ne be? Böyle yapılır mı hocam? Evet, şimdi ben yapacağım.
Hadi sen yap şimdi.
Bakalım ben yapabilecek miyim? Benim hatırladığım kadarıyla öyleydi. Ama buradan dökülüyor. Bir dakika. Bir dakika canım arkadaşlarım. Böyle yapsak dolar mı? Bence dolar.
Dolar.
Evet, Happy Glass bardağımız mutlu oldu.
Sıra bende.
Sürahimize de su dolmaya devam ediyor ve evet şimdi sıra Oğulcan.
Sıra bende. Çünkü ben oynayamam.
Ben Oğulcan için telefonumuzu tutuyorum.
Oo.
Oradan olur mu be kardeş?
Olur.
Allah Allah. Aa doldu.
<laughs>
Aha. Nasıl doldu, şimdi sıra bende. Üç yıldızımızı aldık ve bu levelimizi de atladık.
Çok kolay da olur. Olsun. Sen.
Oo, bana yine bir zor geldi. Arkadaşlar hep bana zor geliyor. Bu nasıl iş ya?
Bana çok kolay geliyor mu?
Ve ben yaptım.
Sıra bende.
Ben
Sıra bende.
Evet, sıra Oğulcan'da. Bu levelimizi de atladık.
Oo. Oo. Bak şimdi. Bu level çok kolay.
Level mi? Salıncak gibi sallandı arkadaşlar. Çok kolay olduğunu görüyoruz.
<coughs> Dur özür dilerim. Yanlışlıkla oldu bu.
Şimdi tekrar Oğulcan yapıyor. Öyle olur mu be kardeş?
Oo. Aa bak bulacağım.
Aa doluyor.
Dur. Biraz daha.
Doldu ya.
<laughs> Gör.
Çok değişik yöntemlerle oluyor, inanmıyorum.
Bak benim sayemde oldu bu.
Şimdi sıra bende.
Bak sıra bende. Gördün mü? Değişik yöntemlerim var benim.
Oğulcan'ın değişik yöntemi. Allah, iki bardağımız var.
<laughs> Ya ben, ben yapabilir miyim? Çok güzel.
Bu şekilde yapacağım ama şu an sıra bende olduğu için. Sırayla yapıyoruz ve suyumuz doluyor. Happy Glass.
Nasıl? Sıra bende, sıra bende.
Şimdi arkadaşlar sürahimiz dolu. Galiba sürahiden bir hediye gelecek arkadaşlar.
Aa.
Gösteriyor ama hile bu, bana göstermiyordu bak. Ha, ama bu sefer bardak düşüyor.
O yüzden.
Şimdi sıra bende.
Ne, neden?
Sürahimiz dolmaya devam ediyor. <coughs>
Arkadaşlar bu da in, indirimler açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza like atın ve yorumlara istediğiniz oyun varsa yazın arkadaşlar.
Yazın.
Şöyle bir şey yapacağım. Ama bardağım durmadı. Ama bu şekilde bir şey olması gerek bence. Ama birazcık daha dik.
Bak bak sana bir şey göstereceğim. Ver şöyle bir.
Dur ama ben yapmak istiyorum.
Dur bak dur dur gö dur gösteriyormuş gibi yapacağım.
Bu sefer sıra bende.
He, ben de sana öyle ya- yap diyecektim.
Düştü ama. <laughs> Arkadaşlar düştü.
<laughs> Çangırt diye kırıldı.
Çangırt oldu. Bak şimdi. Ama aa, yanlışlıkla oldu.
Dur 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 bir şey dur aklıma bir şey geldi. A- aklıma bir şey geldi, ver.
<laughs>
Bak şimdi dur.
Şöyle yap. Ver. Bak şimdi. Yapsın bakalım Oğulcan yapabilecek mi? Tutamadık. Buna bence böyle masa gibi bir şey yaptı. Oğulcan o ne işe yarıyor?
Tutacak yapacak böyle.
Ben şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlarımız için bir kalp. Kalbimiz gitti arkadaşlar. Kalbimiz kırıldı. Kırıldı kalbimiz.
<laughs> Zaten çok
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Ben yapmaya çalışıyorum. Bence bu sefer olacak.
Ol.
Olacak dedim ve oldu.
Oldu.
Happy Glass'ımız her zamanki gibi gülüyor.
Sıra, sıra bende.
Şimdi Oğulcan oynuyor.
Bak çok iyi bir planım var.
Aa, bize arkadaşlar yeni bardak geldi. Biz bunu alıp geliyoruz. Arkadaşlar almaya çalıştık fakat alamadık.
Arka...
Her neyse biz devam ediyoruz. Sıra bendeydi en son.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar buraya böyle, böyle bir çizgi yapıyorum ve bardağım duruyor.
Hayır bendeydi, bendeydi. Ama ben ben yapmamıştım.
Tamam şimdi de sende. Ama bendeydi bence en son. Ben öyle hatırladım. Tamam şimdi sıra sen, Oğulcan'da arkadaşlar.
Hayır. Yapamamıştım. Çok kolay.
Şimdi de sende. Evet. Bu, bu leveller kolay arkadaşlar bence. Bize kolay geldi. Sizce nasıl?
Evet, kolay geldi bana.
Siz olsanız zorlanır mıydınız?
Evet, zorlanırdım. Ben hiç zorlanmadan hemen yapıyorum.
<laughs> Şimdi ben arkadaşlar buna salıncak gibi bir şey yapacağım bu şekilde. Ama aa, aa doldu. Nasıl oldu bu?
<laughs> Çok değişik oldu.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir unutmayın.
Güzel videoların devamını istiyorsanız aşağıya yorum yazmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.